Ya Alperen buraya ne zaman gelsek böyle eciş bücüş garip grup yaratıklar bizim peşimizi bırakmıyor. Bu ne ya?
O ne?
Ne bileyim abi, adamın kafasına siren sokmuşlar. Gel şununla bir konuşalım, derdi neymiş. Birader, birader derdin nedir? Birader üstüme yürüme lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır?
Galiba dental problemleri var.
Hop. Bir dakika.
Dişçiye götürelim mi?
Bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Bir şey söylemek istiyor galiba. Bir dinleyeyim şunu. Dinle bak ne diyor. Ne oluyor oğlum?
Oğlum küfür ediyor lan.
Oğlum siren çalmaya başladı. Ne oluyor? Oğlum bu bizi takip ediyor. Alperen bir şey yap, bir şey yap. Geliyor. Kime geliyorsun sen? Kimin üstüne geliyorsun oğlum? Biz dersimizi aldık. Biz dersimizi aldık. Lan yardım etsene.
Ben pistir o ya, ben dokunamam.
Ne demek? Ne demek dokunamam?
Iy, git.
Ne demek dokunamam?
Ah!
Oğlum bugün bunun icabına bakmazsak yarın bunun dev hali gelir bak. Bir gün sonra. Ya ben sana dedim değil mi? Bunun dev hali gelir dedim değil mi sana?
Ah! Ne yapacağız?
Dedim sana, dedim sana. Ne bileyim ben ya.
Ne yapacağız?
Ne bileyim geliyor bir de.
Ne yapacağız? Şş, bak.
<laughs> Şekle şemale bak.
Kitaptaki en eski numara. Kitaptaki en eski numara.
Nedir o?
Ölü taklidi yap.
Oh, gelme gelme. Ha gelmiyor lan.
İşe yaradı.
Gelmiyor gelmiyor.
İşe yaradı.
Gelmiyor, işe yaradı, gel gidelim, gel gidelim. Allah kahretsin ya. <laughs> Çabuk çabuk şuradan içeri gir. <clears throat> Ben de geliyorum. Tut bacağımdan, sok beni içeri.
Gel şuraya.
Gel gel çabuk gel. Çabuk gel, buraya gelemez. Oğlum geliyor geliyor çabuk.
Geliyor.
Ya bu tünelin sonu da kesin bir yere çıkıyor ama girelim artık, yapacak bir şey yok.